İsabet ettiğinde, belaya maruz kaldığında da sabreder. Bu da onun için hayır olur. Ama bu şu anlama gelmiyor. Zaman zaman işte ya işte bu din sabır tavsiye ediyor, böyle pintiliği, tembelliği tavsiye ediyor.
O İsmail abi. Hocam özür dilerim. <laughs> Şimdi biz burada bunu benim izah etmem lazım. Bağışlayın lütfen.
Eyvallah.
Hemen caddenin kenarındayız efendim. Bizim bulunduğumuz yerle Ayasofya Kebir Camii Şerifi ile bir yolun arasına kurulmuş vaziyetteyiz. 10 metre ötemizde mesela şu anda bir çöp temizleme kamyonu.
Evet.
Çöp kamyonu gidiyor ve onlar aralarında konuşuyorlar bari.
İnşallah.
<laughs>
Hayır, bu yapay zeka,
Onlara da hayırlı gösteriyor arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar olsun onlara da.
şimdi bu yapay zeka hemen şey getiriyor ya, acaba biz böyle temizleme memizleme dedik yani. <laughs> Onlar da.
Evet. Bak aralarında bizim zaman zaman böyle olabiliyor hocam. Bu sesler nereden geliyor diye seyirci merak ediyor. Gösterdik, iyi oldu. İsabet oldu. Siz devam edin lütfen, başlayın.
Evet.